Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımında değiliz arkadaşlarım. Daha önce sizde tanıtmış olduğumuz, zaten nickinden de gördünüz arkadaşlarım. Verstone'un sunucusu olan Navelya'dayız arkadaşlar. Navelya Box Mining sunucu güncellemesini yapmış. Box Mining değil, hatta burası Box P V P arkadaşlar. Arkadaşlar Box P V P sunucusunda sezon olaraktan gerçekten tatlış tatlı şeyler yapmış. Bu arada oha, siteden ejder kiti aldı. beş tane manyak herif. Burada arkadaşlar bu dünyada setler dünya kapandıktan sonra alınamaz diyor. Bu dünya arasında açık olacaktır diyor. Daha açık olmasına iki ay var anasını satayım. Burada bir tane oy kasası gelmiş bana. Bir de değersiz para gelmiş arkadaşlar bana. Burası spam bölgemiz. Spam bölgemiz güncellenmiş, tatlış duruyor. Şimdi oyunun parlak olmasının sebebi Shader Pack aktif ettim arkadaşlar. Shader Pack'le oynuyorum ben. Burada bir A F K alanımız var şimdi. A F K alanında gördüğünüz gibi arkadaşlar bir saat A F K kalıyorsunuz ve sekiz değerli para veriyor arkadaşlar sizlere. Birçok da değerli arkadaşlarımız bizlere eşlik ediyor olacak ama seslerini çıkartmıyorlar tabii ki de artık bunlara alıştık arkadaşlar. Burada dört değerli para verdi bana. Bunlardan alamıyorum değil mi? Aynen. Belki YouTuber'ım diye alırım dedim. Şimdi kit ne alabiliyorum? Kit. Ben hangisini alabiliyorum? Kit V I P alamıyorum. V I P Plus da alamıyorum. Oğlum ben YouTuber'ım lan, bana ne vereceksin? Ha, YouTuber kiti varmış lan direkt. YouTuber kitiyle birlikte arkadaşlar birçok bana anahtar parçası falan da verdi. Bunları da bir giymiş olalım. Şimdi sunucu içerisindeki her şey arkadaşlar demir, deri itemler üzerinden değerlendirebilirsiniz. Ben niye konuşamıyorum yine bilmiyorum arkadaşlar. Burada ne var? Mega coin'im var. Fişeğim var. Bu, tamam, okey bu arada. Güzelmiş arkadaşlar, hiç fena değil. Bir de şuraya bakalım. Burası da normal takas bölgemiz arkadaşlar. Şöyle takas bölgesine bir gelelim. Verimlilik altı var bende direkt. Böyle şunu yapıp seni verimlilik sekize yükseltebiliyorum aslında. Ama şimdi değil bence. Mega coin'im kalsın. Mega coin'i daha iyi yerde kullanabileceğimi düşünüyorum. Kılıçlarım var. Elimde keskinlik on beş kılıç var arkadaşlar. Ama bak keskinlik on beş kılıcımı yükseltebilirim aslında. Tamam, bunu birazdan yükseltebilirim. Keskinlik otuza kadar yükseltilebiliyor arkadaşlar. Burada zırhlarım var. Para dönüştürme bölgelerim var arkadaşlar. Charmlar var. Charmlar zaten biliyorsunuz ele alınınca kalp veriyor. İşte ondan sonra veyahut da, e, size burada, aa burada sadece şey varmış lan, kalp charm'ı mı var? Sadece can charm'ı var burada. Hasar charm'ı yokmuş arkadaşlar. O da iyi bir şey. Sunucuya gelen herkes tek diyor anasını satayım birbirinden. En azından hani adamı öldürmek zor olsun. Uzun bir süre P V P atabilirsin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere yirmi iki saat otuz yedi dakika diyor. Buradaki en çok oynayan kişi bu. Çünkü daha dün açıldı sunucu. Sunucu yeni açıldı arkadaşlar. Evet. Bu yüzden de dolayı da bizler de hızlı bir şekilde reklamlarının girişini yaparaktan da sizleri sunucuya davet edeceğiz.
Burada kasalarımız var. Birazcık enerji lazım diye devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlandırmaya çalışıyorum kendimi çünkü pompalamam lazım. Yeni uyandım. Oy kullanmaya gideceğim arkadaşlar. Saat on altı sıfır sıfırda da otomatik event olacakmış. Benden duymadınız diyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu videoyu saat dörtten önce atmış olursam siz de hemen koşa koşa gelin saat on altı sıfır sıfırdaki etkinliğe katılın arkadaşlar. Dördüncü seviye Elytra çıktı. Nihai kasam var mı? Zaten bir kasa açıyorsun diye kapanır mısın? Aa, nihai kasadan biz bunu açana kadar canımız çıkar oğlum.
Two thousand years later.
Mega kasa adından dolayı mega bir düzgün bir şey çıkmasını bekliyorum ama. Ejder kılıcı. Oo, oo. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi V I P para dönüştürme alanı var. Bu nedir? V I P arkadaşlarımızın para birimlerini buralardan rahat bir şekilde dönüştürebildiği bir bölge arkadaşlar. Burada da V I P arkadaşlarımızın kasılma alanları bulunuyor arkadaşlar. V I P'seniz bu alandan kasılıp o şekilde burada rahat bir şekilde geçebiliş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hızlı kasılma taktiğinde birisidir bu. Değersiz para veriyor sizlere arkadaşlarım. Buradan hemen hızlı bir şekilde gidelim. Şimdi artık biliyorsunuz ki değiştiğinden dolayı Navelya Network arkadaşlar. Burada şöyle bir bölümlerimiz var. bir, iki, üç tarzında arkadaşlar. Şunu da şu şekilde sizlere yavaş bir şekilde göstereyim. Slow motion şekilde dünyaları sizlere göstermeye çalışacağım. Burada setim de fena olmadı ha benim aslında. Birinci Pikachu arkadaşlar. Pikachu kasılma bölgesi bu şekilde. Gördüğünüz gibi Pikachu setinde de ya hepsinin setleri kelleye göre uyarlanmış bir şekilde ve kelleleri de o kendinin... Aa, bunlar kapıyı kapatmış. Ee, nasıl gireceğiz kardeşim? Kardeşim nasıl gireceğiz? Biz de oynamak istiyoruz. Bunlar kapatmış. Burada da bir pan-, penguşumuz var. Penguşu merak ettim bu arada. Magada, Madagaskar penguşu mu acaba? Aynen Magada, Magada. Lan konuşamıyorum. Madagaskar. Heh. Aa, kendi söylediğim şeyi söyleyemedim anasını satayım. Şimdi arkadaşlar sunucu içerisinde şöyle sistem var. Oyuncu Plus ve Oyuncu Plus Plus diye bir sistem var. Bu nedir? Oyuncu Plus dediğimiz şey arkadaşlar sunucu içerisinde ortalama olarak otuz dakika vakit geçiren oyuncularımıza Oyuncu Plus rankı veriliyor. O Oyuncu Plus olmadan chat'e yazı yazamıyorsunuz. Mesela bu şekilde selamünaleyküm yazdığımda mesela sen yazabiliyor musun İlayda?
Yok abi, yazamıyorum.
Ne diyor?
Oyun sohbeti yazabilmek için oyuncu plus rütbesine sahip olmalısın.
Oyuncu Plus rankına sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden dolayı da sunucuda birazcık vakit geçirmeniz gerek. Şu anda zaten gördüğünüz gibi kurucu agamız bir etkinlik başlattı. Burada nelerimiz var? Zaten arkadaşlar kurucu şöyle bir şey yapmış. Yanlarına sıralama sistemini kurmuş. Sıralama olduğundan dolayı da eğer ki aklınız karışırsa yanındaki sayıya bakmanızı öneririm. Yani saymayı bilmiyorsanız da çıkıp gidin sunucudan. Adam buraya göre ayarlamış arkadaşlar. Ne oyun? Son oyun. Son oyunla alakalı bir şeyler oluyor.
Ahmet abi.
Event oluyor. Event oluyor. Hadi kime çıktı?
Event, event kasası event geldi. <laughs> Event eventi yapılmış lan. Event eventinden kazandık, tamam. Spam ya bu burası arkadaşlar fena gibi değil. Burayı Nether gibi düşünebilirsiniz. Buradaki dünyalar farklılaştırılmış bir şekilde Tilki, Panda, Jake az önce çıkan. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Son oyun yazıyor. Son oyun dedi. Diğer dünyaya gidiyor. Burada ne var? Burada savaş esnasında buradan çıkamazsın diyor arkadaşlar. Savaştaysanız buraya giremiyorsunuz ve savaştaysanız buradan çıkamıyorsunuz. Bayağı dar bir alan. Hani adamla savaşmaya girdiğinizde orası bayağı büyük. Aa, korkak köpek. Korkak cesur köpek. Bu da benim üzerimdeki arkadaşlar Bill Chip'tir. Burada da zaten Rick var. Güzelim, güzel bir P P alanları var arkadaşlar. Küçük küçük P P alanları ve kasılma alanları yapılmış. Bu arada güzel. Bu alanda da arkadaşlar fener çıkıyor zaten. Bu ortasında şuradan bir size bir göstereceğim. Aşağı tarafından yüzerek giriyorsunuz bu içeriye arkadaşlar. Şu ortada da fener çıkıyor. Feneri de aldığınızda neredeydi la bunun takas yeri? Şuradan da giriliyordu yanlış değilsem takas yerine. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi fener parçası, fener parasıyla da arkadaşlar buzul kılıçla üçlü mızrak alış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Veyahut da isterseniz buradan da kasalarınızı alabiliyorsunuz. Kit kasasını da öneririm sizlere. Şuradan da arkadaşlar diğer dünyaya doğru gidelim. Burada da arkadaşlar ekipman tüccarı brokoli var. Bu ekipman tüccarından da burada mega coinlerinizle rahat bir şekilde bu kasalardan çıkan kılıçlarınızı, yani, e, savaş araçlarınızı diyeyim, kılıç değil bunların hiçbirisi, dönüştürülebilir. Bak bu yükseltilemez eşyaları yükseltilebilir eşyalara çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde diğer dünyaya gideceğim. Bu dünyayı daha hiç kimse görmedi arkadaşlarım. Bu portalın geçebilmek için oyuncu plus plus rütbesine sahip olmanız gerekiyor. Yani iki saat boyunca, çok özür dilerim, iki gün boyunca oyunda aktif oynamamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada zaten hiçbir dünya bir yere ellenmemiş. Burada da benim elimde olan arkadaşlar ejder kılıcının direkt içi var arkadaşlar. Ejder yeri. Burada bir hayalet var. Burada da palyaço yerimiz var arkadaşlar. Şurada P V P bölgelerimiz var. Gerçekten de tatlı bir yer. Sizlere de şu şekilde bir göstereyim arkadaşlar. Bence güzel. Şu tavşanlar bir ilgimi çekmedi değil. Tavşanlar minnoş minnoş arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bu bölgede ilk defa ben de görmüş olduğunuz arkadaşlarım. Daha açılmadı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşlar sunucu hakkında anlatmak istediklerim buraya kadardı. Sizler de şöyle bir sunucu hakkında anlatmak istediklerim buraya kadardı arkadaşlar. Sunucu içerisindeki birçok olay şeylere sizler de girip kendiniz de şahit olabilirsiniz arkadaşlarım. Sunucuda kendinizi keşfetmenizi istediğim birçok şey olduğundan dolayı da her şeyi ayrıntılı bir şekilde anlatmamaya çalıştım diyeyim arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde anlatırsak zaten bizim de ne işimiz var. Buradaki dediğim gibi arkadaşlar, bu arada sizlere ek olarak da Navelya'nın kendi şahsi Discord'unda bulunan çekilişlere katılmanızı öneriyorum. Açıklama kısmında Navelya'nın kendi Discord adresini bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere arkadaşlarım. E, bye bye.